Cıvıklıkla. Dersin başında hoca evde yok. Hemen bugünümden <laughs> bahsediyorum. Bugünümden dersten bahsediyorum. 4 kiloluk 2 tane ağırlığım, 2 tane de 2 kiloluk ağırlığım var. Bu iki ağırlıkla başlıyoruz. Artık böyle bir yazı geride bırakmış olabilirsiniz ya da yaptığınız ilk bir video olabilir. Böyle bir ağırlıklarla tatlış tatlış, minnok minnok bir ısınalım diye düşündüm. Şimdi öncelikle 20 sayı adımlı squat'la bir ısınarak başlayacağız. Ondan sonra birazcık kol daireler yapacağız ve sonra ağırlıklarımızla devam. Hazır, uzun bir nefes al ve ver nefes. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, tabii bir de egzersiz başlatsaydım çok iyi olurdu. 9, <laughs> orada başlatayım. 10, hiçbir şey olmamış gibi. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20 ve düzeldim. Şimdi tatlış pembik ağırlıklarımdan aldım. Şöyle bir şey yapacağız. Biraz koordinasyon da olsun diye. Bir bacağım arkada, lunge'a giderken o kolum öne doğru kalkıyor. İniyorum ve geriye doğru geleceğim. Bir deneyin. Toplamda 10 sayı bir tarafa bitirdikten sonra 10 sayı diğer tarafa başlayacağız. Hazır. Uzun bir nefes al. Ver nefes ve in. 10. Bir tık durun aşağıda hep. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 ve öbür taraf. Uzun bir nefes al, ver nefes ve başla. 10, <laughs> elimi çevirdim. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, Son. Ve bu minduklarımı kenara bırakmışken hemen 2 tane 4 kiloluk ağırlığımla ön eğilmemi yaparım. Ver nefes, tam değsin ve sık. Popoyu da öne doğru iyice it. 12 sayıyla devam. 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, son ve kenara koydum. Şimdi bir side plank yaparız. Şöyle bir tek dirseğimi koyacağım bir yer olsa bana yetecek. Şimdi iki bacak birbirinin üstünde olacak. Burada kalçayı kaldıracağım ve kolu da kaldıracağım. Toplamda 20 sayı sayıyor olacağım. Hazır. Uzun bir nefes alın. Eğer çok rahatsanız üstteki bacağınızı da kaldırabilirsiniz. Size kalmış. Al nefes ve verirken kaldır. 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 ve kalçamı indirdim. Öbür taraf. Dirseği koy. Bacaklar birbirinin üstünde. Kaldır ve bekle. 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 ve indim. Tabii ki yan karınları yapmışken bir sırtı pas geçmemeliyiz. Yatıyoruz yüzüstü. Burada kollarımla bacaklarımı aynı anda kaldırıp bir tık tutup indiriyorum aşağıya. Hazır. Bu da 12 sayı. Nefes al ve kal. 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, son ve ellerimi koydum. Nefesle beraber yavaştan kalkıyorum. Ne oldu? Toplamda 4 hareketimiz var. Dıdın dın dıdın. Ayakla başlayacağız. Aralarda muhakkak ki böyle bir dakika yakın bir dinlenme molası koyun. Hareketler bir anda çok fazla gelmesin. Arka arkaya yapıyor olmanız değil, hatırlayın. Nabzınızın aralarda düşüyor olması önemli egzersiziniz için. Kaslarınız dinlensin ki biraz daha fazla verim alabilin. Lunge'larımız vardı. Aslında kombinasyonlu bir egzersiz. Hangi bacak arkaya gidiyorsa diğeri öne doğru kalkarak devam ediyorduk ve 10 sayıyla başladık. 10, 9, iyice inin aşağıya. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, son ve öbür taraf. Al nefes ve ver. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, son ve aldım tatlış 4 kilolarımı. Uzun bir nefes, ver nefes ve in. 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, son Ve din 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 yere iniyoruz. Bu arada genel olarak bir yorgunluk oluyorsa onda da lütfen çok zorlamayın. Şey yapın, yani hareketlerin arasına da 20'şer saniye dinlenme molaları koyabilirsiniz. İlla onu yaptın, oradan oraya koş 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 gibi bir şey değil. Böyle sürekli nabzınızı yukarıda tutuyor olmak çok doğru da değil yani. Ay öldüm bittim falan değil o. Kalp kasınızın daha fazla kasılmasını sağlıyorsunuz ve kalbiniz için de çok iyi de gelmeyebilir. O yüzden her egzersizin arasına kendiniz de 20 saniye koyabilirsiniz. Yani tabii böyle biz öyle bir şey koymuyormuş gibi devam ediyoruz gibi düşünülüyor ama değil. Aslında hep gözümüz saniyede. Arada böyle konuştuğumuzda falan bu çok muhabbeti tabii ki seviyorum, o ayrı bir şey ama o dinlenme molasını da tutturmak için oluyor. Tamamen sizin sağlığınız için yani. 20 saniye, 20 sayılık plank'e başlıyoruz ve kaldır. 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 ve indik. Öbür taraf. 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 ve induk. Yüzüstü yatıyoruz. Tatlış sırtımız. Kollar önde uzun. Her kalktığınızda bir tık beklemeyi sakın unutmayın. 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, son ve eller göğsün yanında ufak bir nefesle dinleniyoruz. Ay, bakıyorum şu anda 11. dakika.
Ama ne yapıyorum? Diğer bir dersimde mesela geçen pazartesi günkü dersimde benim işte bu 4 setim bittikten sonra kombinleyerek siz uzatabilirsiniz. Ver nefes, in. 10, 9, 8, 7, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, son ve 4 beraber alıyorum. Uzun bir nefes al, ver nefes ve in öne doğru. 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, son ve nefes ver. Metimizi yerleştiren değil. Yazık, bugün de ona bir oradan oraya oraya.
Yapacak bir şey yok. Side plank, ayaklarınızı yerleştirip üstteki ayağı kaldırarak deneyin. Bacaklar uzun. Kalçayı kaldır. Üsttekini de ve bekle. 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 ve öbür taraf. Ve 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 ve indim. Bu yanlış harika ayakkabı seçim için kendimi kutluyorum. Olsun. Onu bile değiştirecek vaktim gerçekten yoktu. Neyse ki yine de buna da şükür. Kollar ve bacaklar uzun. Nefes al ve kaldırın göğsü yukarı. Ve indir. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, son 5, 4, 3, 2, son ve eller göğsümüzün yanında. Hemen ne yapıyoruz? Kalçamızı topuklara doğru yaklaştırıp geriye doğru esniyoruz. Hocam bu ders beni kesmedi diyorsanız hemen bir kapatıp bir sonraki videoma geçiniz. Yapmaya devam ediniz. Hocam bu benim için yeterliydi. Bu hafta zaten 4 gün spor yapacağım. En azından böyle böyle yapayım diyorsanız da benimle esnemeye devam edin. Ve yavaşça gelin dört ayak üstüne. Bacakları bana doğru uzatarak oturun. Ellerinizle iyice uzanıp tutun ayaklarınızın altından. Birazcık bekliyoruz. Şöyle yapacağız. Kalçadan itin böyle iyice gitsin. Çekin geriye, öbür taraf iyice gitsin. Nefes al.
Uzat ve ver, çek. Al nefes ve ver. Al nefes, ver. Al nefes, ver. Kapatın iyice aralarını. Başı iyice düşürüp aşağıda bekleyin. Yavaşça düzelin yukarı. Açın bacakları. Bu esnemeleri bu arada nasıl gidiyor? Onu da merak ediyorum. Bayağı bir esneyenler olmuştu. Bu yaz galiba herkes bu esneme işini de bıraktı gibi geliyor. Ellerle beraber öne doğru uzayarak bekleyin. Ve buradan yürüyerek bacağınıza doğru gidip bekleyin. Ve öbür taraf. Gelin ortaya. Bir kolu bu bacağıma doğru uzatıyorum. Diğerini yana. Ve öbür taraf. Gelin ortaya. Harika bir esneme ve harika bir dersimizin de sonuna geldiğimize göre şu anda toplamda benim 100 kalori oldu bile. Aslında eskiden bu kadarlarına bile ulaşamıyorduk. Bence gayet demek ki bir şeyler artmış, değişmiş ve gelişmiş yani. Bana fotoğraflarınızı yollamayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın. Bay bay.